Arkadaşlar merhaba. Bu hafta sizlerle Türkçe örnek sorularımızı çözeceğiz. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı her yıl belirli aylarda örnek sorularımızı yayınlıyor. Bu yılda Aralık ayında yayınlamaya başladı. Biz de sizlerle şimdi Aralık ayı sorularını çözümleyeceğiz. Hazırsanız isterseniz başlayalım. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuz arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgilendirici bir görsel sorusu. Son yıllarda arkadaşlar bu bilgilendirici görsel soruları bir paragrafla bütünleştirilerek veriliyor. Aslında bu sorular bir paragraf sorusu. Fakat paragraf sorularımız artık boyut olarak değiştirildi. Görselle zenginleştirilerek bizlere veriliyor. İsterseniz sorumuza başlayalım. İlk önce paragrafımızı okuyalım. Sonrasında da sorumuza gelelim. Sorumuzda şu isteniyor. Bilgilendirici görselde aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz denilmiş. Evet, mavi gezegenin okyanusları tehdit altında. Birleşmiş Milletler 2009 itibarıyla 8 Haziran'ı Dünya Okyanuslar Günü ilan etti. Okyanusların günlük yaşamdaki rolüne dikkat çekmek, onları korumak ve deniz kaynaklarını sürdürülebilir şekilde kullanmanın önemini vurgulamak için ilan edilen 8 Haziran Dünya Okyanuslar Günü'nü bu yılki teması sürdürülebilir okyanus için yenilik olarak belirlendi. Diğer bilgilerini de okuyoruz yine aynı şekilde. Okyanuslar dünyanın %71'ini kaplıyor. 3 milyar insan ekonomik açıdan denizlerdeki biyolojik çeşitliliğe bağımlı. Sanayi devriminden bu yana zehirli atıklardan dolayı okyanusun asitlenmesinde %26 artış kaydedildi. Evet ve diğer bilgimiz okyanuslar aşırı avlanma, iklim değişikliği, plastik ve petrol kirliliği gibi tehlikelerle karşı karşıya ifadeleri yer almış. Buradaki bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki şıklarda ulaşılamayan bilgiyi bulacağız. A şıkkına bakalım. Okyanusların dünyanın büyük bir bölümünü kapladığına. Evet, var mı bu bilgi? Var. %71'ini kaplıyor ifadesiyle karşılaşıyor muyuz? Karşılaşıyoruz gördüğünüz gibi. Devam edelim. B'de okyanuslarda insan kaynaklı kirlenmelerin önüne geçildiğini. Böyle bir bilgiden söz edilmiş mi arkadaşlar paragrafımızda? Böyle bir bilgiden söz edilmemiş. Bir kenara koyalım bu şıkkı isterseniz. A şıkkını eledik. C'ye bakalım. BM'nin Dünya Okyanuslar Günü'nü ilan etme amacına. Evet, bu amaçtan söz edilmiş mi? Yukarıda söz edilmiş. Neredeydi? Okyanusların günlük yaşamdaki rolüne dikkat çekmek, onları korumak ve deniz kaynaklarını sürdürülebilir şekilde kullanmanın önemini vurgulamak amacıyla böyle bir gün ilan ediliyor muydu? Evet, ilan ediliyordu. Amacımız ortaya çıkmış oldu mu? Evet, amacımız ortaya çıkmış oldu. O yüzden değinilmiş midir? C şıkkına da değinilmiştir. Eledim. D'ye bakalım. Okyanusların bazı insanlar için geçim kaynağı olduğuna. Hemen bakalım. Evet, bundan da söz edilmiş mi? 3 milyar insan diyor ekonomik açıdan denizlerdeki biyolojik çeşitliliğe bağımlı diyor mu? Evet diyor. Yani geçim kaynağını denizlerden sağlıyorlar mıymış? Geçim kaynaklarını denizlerden sağlıyorlarmış. Bu sebeple Denizli'yi de eler miyiz biz? Denizli'yi de eleriz. Geriye hangi şıkkımız kalıyor? Söz edilemeyen, ulaşılamayan şıkkımız B mi arkadaşlar? B. Evet, birinci sorumuz B diyeceğiz. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Hangisinde denilmiş dizelerin hangisinde hem kişileştirme hem de karşıtlık sanatına başvurulmuştur? Kişileştirme sanatı neydi arkadaşlar? Kişileştirme sanatı insan dışındaki varlıklara insan özelliklerinin aktarılmasına biz kişileştirme sanatı diyorduk. Karşıtlık diğer adıyla tezat sanatı ise birbirine zıttı duygu, düşünce ve durumlar arasındaki kurulan anlam ilişkisinden doğan sanata da biz karşıtlık tezat sanatı diyor muyduk? Diyorduk. Dizelerimize bakalım isterseniz. A şıkkında içerim köz, dışarım kar. Savruluyor son umutlar dediğimizde iç dış sözcükleri var mı arkadaşlar? İç dış sözcükleri var. Zıt anlamlı sözcükler mi? Evet, zıt anlamlı sözcükler. Dolayısıyla tezat sanatından söz edilebilir mi burada? Evet, söz edilebilir. Savruluyor son umutlar derken burada herhangi bir kişileştirmeye rastlayabilir miyiz? Hayır, kişileştirmeden söz edemeyiz arkadaşlar. O yüzden A şıkkını ben eledim. B'ye bakıyorum. Sade dosta değil düşman iline insanlık adalet saçtık da geldik. Bakalım burada dost, düşman sözcükleriyle karşılaşıyor muyuz kavramlarıyla? Evet, karşılaşıyoruz. Zıt anlamlı sözcükler mi? Evet. Tezat sanatından söz edebilir miyiz? Söz edebiliriz. İnsanlık adalet saçtık da geldik derken adalet saçmak ifadesi arkadaşlar mecaz bir ifade ama kişileştirme ile alakalı mı? Hayır, kişileştirme ile alakalı değil. Bu sebeple B şıkkını da eledim. C'ye bakalım. Sesimde bulursun suskunluğumu, yalnızlık içimde çığlık çığlık susuyor derken çığlık kelimeleri ve susmak kelimesine bir bakalım isterseniz. Çığlık nedir? Çok yüksek sesle bağırmak mıdır? Çok yüksek sesle bağırmaktır. Susmak da bunun tersi midir? Hiç konuşmamak, dillenmemek, dile gelmemek midir? Evet, öyledir. Birbirinin zıttı olan sözcükler mi bunlar? Birbirinin zıttı olan sözcükler. Dolayısıyla tezat sanatından söz edebilir miyiz? Evet, söz edebiliriz. Yalnızlık içinde çığlık çığlık susuyor derken de yalnızlık kişileştirilmiş mi? Yalnızlığa bir insan özelliği verilmiş mi? Verilmiş. Bu sebeple kişileştirme sanatı da var mıdır? Vardır. Bir kenara koyalım bu şıkkımızı. D'ye bakalım. Yolların bayram telaşı da ne? Günleri mi şaşırdın yoksa bugün Arife mi derken yolların bayram telaşı ifadesi arkadaşlar ne olmuş burada? Kişileştirme olmuş mu? Olmuş. Yollar kişileştirilmiş mi? Evet, kişileştirilmiş. Fakat tezat sanatına rastlayabilir miyiz burada? Tezat sanatına rastlayamayız. Bu sebeple D'yi de eledik. Doğru cevabımız bu durumda ne olacak? C şıkkı olacak.
Gelelim diğer sorularımıza. Evet, 3. ve 4. sorularımız arkadaşlar metne göre cevaplanacak. İsterseniz metnimizi okuyalım, sonrasında sorularımıza geçiş yapalım. Şöyle etrafınıza bir bakın. Kaç kişi karşısındakini dikkatle dinliyor? Kaç kişi isteklerini içinden geldiği gibi ifade edebiliyor? Dil işlerliği kaybediyor yavaş yavaş. Televizyonun gürültüsü, cep telefonunun zırıltısı, hayatın telaşı, sahici bir konuşmayı imkansız hale getiriyor. Oysa insan hikayeler anlatmak isteyen bir varlık. Anlattığı hikayelerin yankılarını duymak isteyen, varoluşunu başkasının yüzünde seyretmek isteyen bir canlı. Can dilde hayat buluyor ve dil varlığın evine dönüşüyor denilmiş. Evet, bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Direkt şıklardan metinle bağlantı kuracağız. A'ya bakalım. Sohbet havasında yazılmıştır denilmiş. Evet, sohbet havasında yazılmış mı? Sohbet havasında yazılmış bir metin. Sanki karşısında birileri varmış gibi, bir gruba, bir kitleye hitap ediyormuş gibi bir konuşma durumu söz konusu. Şöyle etrafınıza bir bakın diyor, değil mi? Kaç kişi karşısındakini dikkatle dinliyor derken yine gruba, kitleye bir soru yöneltiyor mu? Yöneltiyor. Soru söz konusuysa karşısındakiyle sohbet eder bir hava durumu varsa biz buna ne diyecektik? Sohbet söyleşi diyecek miydik? Evet, bu metin türünü tamamen kapsıyor mu bu özellikler? Kapsıyor. O yüzden sohbet havasında yazılmış mıdır? Sohbet havasında yazılmıştır. A'yı eledim. B'ye bakalım. Eleştirilen durum gerekçesiyle verilmiştir. Evet, eleştirilen durum neydi? Şöyle etrafınıza bakın. Kaç kişi karşısındakini dikkatle dinliyor diyor. Sohbetin bitmesi, aradaki iletişim bitmesi, dilin işlerliğini kaybetmesinden bahsediliyor mu burada? Bahsediliyor. Peki hangi sebeplerden dolayı bu özellikler yitirilmeye başlanmış? Televizyonun gürültüsünden, cep telefonlarımızdan, hayatın telaşından dolayı artık bunlar imkansız hale gelmeye başlamış mı? Evet, bunlar imkansız hale gelmeye başlamış. O yüzden neden sebep olarak gösterebilir miyiz? Yani gerekçe olarak gösterebiliriz. B şıkkını da eledik var paragrafın içerisine. Pişmanlık dile getirilmiştir denilmiş C'ye baktığımızda. Pişmanlık olabilmesi için yaptığımız şeylerden duyduğumuz üzüntüleri ifade etmemiz gerekir bizim. Böyle bir durum söz konusu mu cümlelerde? Böyle bir durum söz konusu, böyle bir anlam, duygu yok. Bu sebeple pişmanlık var mıdır? Pişmanlık dile gelmemiştir cümleler içerisinde. Bunu da kenara koyalım isterseniz. B'ye bakalım. Aşamalı bir durumdan söz edilmiştir. Evet, dil işlerliğini kaybediyor yavaş yavaş derken yavaş yavaş bir şeyin bittiği sürecinden bahsediliyor mu? Bitmesinden bahsediliyor mu? Bahsediliyor. Bu sebeple Denizli'de olur mu arkadaşlar? Denizli'de olur. Olmayan şıkkımız, paragrafta yer almayan şıkkımız nedir? C midir? C'dir. Bu sebeple cevabımıza C diyeceğiz.
Gelelim dördüncü sorumuza. Yine metne dayalı bir şekilde cevaplayacağız. Bu metindeki altı çizili sözcüğü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır denilmiş. Evet, altı çizili sözcüğe gidelim isterseniz hemen. Anlattığı hikayelerin yankılarını duymak isteyen derken yankı sözcüğü ele alınmış. Yankı burada arkadaşlar şimdi gerçek anlamında mı kullanılmış? Yani ses anlamında mı kullanılmış? Hayır. Buradaki paragrafın içerisinde ses anlamında kullanılmamış, mecaz anlamında kullanılmış. Yani bir olayın, bir durumun yarattığı etki anlamında kullanılmış mı? Bir olayın, bir durumun yarattığı etki anlamında kullanılmış. O yüzden biz de aşağıda etki anlamını içerecek bir cümle kalıbı bulmamız gerekiyor. A'ya bakalım. Kurtuluş Savaşı'nın başladığı haberinin uyandırdığı sevinç bütün yurdu kaplıyordu derken uyandırdığı sevinç ifadesi olayın, durumun yarattığı etki mi? Evet, etki anlamında kullanılmış mı? Uyandırdığı sevinç yarattığı etki anlamında kullanılmış. Yani ben bunun yerine şunu da yapabilirim. Yukarıdaki sözcüğümü, yankı sözcüğümü alıp buraya koyabilirim mesela. Haberinin yankıları diyebilirim. Koyduğumda da anlamsal bir bütünlük sağlıyor mu? Anlamda da gördüğünüz gibi herhangi bir bozulma olmuyor. Bu şekilde de yapabiliyoruz. O zaman anlamsal bütünlük sağlıyorsa demek ki yankı anlamında kullanılmıştır diyeceğiz. A şıkkı doğru mu bu durumda? A şıkkı doğru. Ama isterseniz diğer şıklarımıza da bir bakalım. B'ye bakalım. İnsanla dünya arasındaki uçurumun aşılması için akılla kalbin buluşması gerekiyor derken burada yankı anlamında kullanılacak, etki anlamında kullanılacak bir ifade var mı? Yok. Eledik mi bu durumda? Eledik. C'ye bakalım. Kayalıkların arasındaki bu alanda en hafif bir ses bile insanı korkutan bir tınıya dönüşüyor derken burada da etki anlamında bir olayın yarattığı etki anlamında kullanılan bir sözcük ifade var mı? Yok. D'ye bakalım. Eleştirmenler genç yazarın son eserini değerlendirirken tarafsız olmaya dikkat etmişler derken burada da yankıyı ifade edecek bir sözcüğümüze rastlayabiliyor muyuz? Hayır, rastlayamıyoruz. D şıkkında bu durumda eliyoruz. Doğru şıkkımız ne oluyor bu durumda? A şıkkımız oluyor. Gelelim 5. sorumuza. Evet, cümlelerin birleşmesiyle oluşan bir paragraf bütünü isteniyor bizden. Son yıllarda karşımıza gelmeye başladı bu soru tipi. Özellikle son 2 yılda geldi. Geçen yılda soruldu bu sorumuz. Bu yılda geleceğini düşünüyorum ben yine aynı şekilde. İlk önce ben cümlemi okuyayım. Bu cümlelerimizde dikkat edeceğimiz nokta şu olacak. Anlamsal ve biçimsel birliğine bizim dikkat etmemiz, bu uyumu bozmamamız gerekiyor. Yani anlamsal bütünlüğünün de olması gerekiyor, onun bozulmaması gerekiyor. Yine aynı şekilde biçimsel bütünlüğünün de bozulmaması gerekiyor. A şıkkıyla gideceğim ama öncesinde cümlemizi bir okuyalım.
30 Kasım 2020'de Falcon 9 roketiyle uzaya fırlatılması planlanan yeni haberleşme uydusu TürkSat 5A, özel bir uzay taşımacılığı şirketinin Florida'daki fırlatma merkezine götürüldü. Evet, şimdi aşağıda bunu bir bütün haline getireceğiz. Anlamsal bütünlüğünü bozmayacağız. Yine biçimsel bütünlüğünü de bozmayacağız. Ve biz yeniden oluşturmuş olacağız paragrafımızı. Yeni haberleşme uydumuz özel bir uzay taşımacılığı şirketinin Florida'daki fırlatma merkezine götürüldü. Birinci cümleye bir bakalım, var mı? Birinci cümledeki sözcük veya sözcük gruplarımız yukarıda aynı şekliyle. Yeni haberleşme uydumuz. Evet, aynen geçmiş. Özel bir uzay taşımacılığı şirketinin, özel bir uzay taşımacılığı şirketinin, bu ifadeyi de rastladık mı? Rastladık. Florida'daki fırlatma merkezi. Evet, Florida'daki fırlatma merkezi uyum sağladı mı? Uyum sağladı. İkinci cümleye bakalım. TürkSat 5A'nın Falcon 9 roketiyle 30 Kasım 2020'de uzaya fırlatılması planlanıyor. Evet, 30 Kasım 2020'de Falcon 9 roketiyle uzaya fırlatılma. Bu da var mı? Bu da var aynı şekilde. Bu cümleyle de eşleştirme yaptık. TürkSat 5A yeni haberleşme uydumuzdur. Hemen bakalım. TürkSat 5A dedi diyoruz. Yeni haberleşme uydumuzdur ifadesi yine karşımıza geliyor mu? Geliyor. Bu da var arkadaşlar. O zaman doğru şıkkımız A oluyor mu? A oluyor. Ama diğerlerine de bakalım. Neden olmuyor? Bir onları da görelim. B'ye bakalım. Yeni haberleşme uydumuz TürkSat 5A'dır. Tamam. Yeni haberleşme uydumuz TürkSat 5A'dır. Burada herhangi bir sıkıntı var mı? Herhangi bir sıkıntı yok. Gelelim ikinci cümleye. TürkSat 5A özel bir uzay taşımacılığı şirketi tarafından. Tarafından derken sanki birileri tarafından bir yapılma anlamı söz konusu mu? Evet. Peki birileri tarafından yapılma, götürülme işinden bahsediliyor mu yukarıda? Hayır. Deniyor ki özel bir uzay taşımacılığı şirketini Florida'daki fırlatma merkezine götürüldü. Kim tarafından yapıldığı böyle bir durum söz konusu değil, belli değil. Ama aşağıda bundan bahsedilmiş. O yüzden direkt eliyor muyum ben bu şıkkı? Direkt eliyorum. C'ye gelelim. TürkSat 5A 30 Kasım 2020'de özel bir uzay taşımacılığı şirketinin Florida'daki fırlatma merkezine götürülecek. Şimdi 30 Kasım 2020'de neden bahsediliyor arkadaşlar? Uzaya fırlatılmasından bahsediliyor mu? Uzaya fırlatılmasından bahsediliyor. Aşağıda ise bu merkeze götürüleceğine, Florida'daki bu merkeze götürüleceğinden bahsediliyor. Biz uzaya fırlatılmasını bulmamız gerekiyor, değil mi? Bir merkeze götürülmesi söz konusu değil çünkü bu tarihte. Bu şıkkımı da ben direkt bu şekilde eledim mi? Eledim. D'ye gelelim. Yeni haberleşme uydumuz TürkSat 5A Florida'da bulunuyor. TürkSat 5A özel bir uzay taşımacılığı şirketinin fırlatma merkezine götürüldü.
TürkSat 5A'nın 30 Kasım 2020'de Falcon 9 roketiyle uzaya fırlatılması planlanıyor derken burada da uyuşma durumu söz konusu mu? Hayır, uyuşma durumu söz konusu değil. D'yi de eledik mi bu sebeple? D'yi de eledik. Cevabımız ne olacak bu durumda? A şıkkı olacak mı? A şıkkı olacak. Evet, ilk 5 sorumuzu sizlerle cevapladık. Diğer kalan 5 sorumuzu da önümüzdeki hafta cevaplandırmaya devam edeceğiz. İnşallah sizler için verimli olmuştur. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.